Andolsun bütün örtülere, andolsun bütün örtülenlere ki kar altında terleyerek uyanmaktır aşk. Yanmış iki cesedin kına gibi külleri arasından fışkın sürerce dirilip yeniden yanmaktır aşk. Cümle ağaç kapıları, cümle demir kapıları aşıp bir gönül kapısına dayanmaktır aşk. Sevgilinin otağını gök kuşağına boyayıp gece gündüz, hüznün safran sarısıyla boyanmaktır aşk. Yaratmaktır, ya da sevgilinin toprağından yaratılmak. Her nefes alıp verişte yanmaktır aşk. İsmail'i bir gönülle teslim olmaktır bıçağı. Birini kandırmak değil, bilerek kanmaktır aşk. Diline arılar konar, koynunda karıncalar gezer. Sevgilinin ölçeğiyle her zaman sınanmaktır aşk. İsrafil'in surunu ruhunda duymaktır aşk. Suyu suyla yumak gibi aşka inanmaktır aşk.